Kızlar kızlar kızlar.
Ne oldu?
Ne oluyor burada?
Biz oyun oynuyoruz.
Ne oyunu?
Biz oyun oynuyoruz.
Evet.
Ya ne işiniz var burada? Gelin çadır kuralım hadi.
Hadi. Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Derinle kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün arkadaşlar Derin'le, annesiyle ve Aslı Yaren'le evin içinde.
Çadır kuruyoruz. Çadırda kalıyoruz.
Ödül koyalım mı ödül?
Evet.
Evet.
En son çıkan kazanır yapalım.
Ne koyalım?
Bence ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar?
Kaç para? Kaç para?
Kalabalıksınız 2000 lira verelim.
Bakın o iki kişi iki kişi bir grup olsun ya da iki kişi.
He. Tamam tamam.
Siz de derinle mi?
Anneler kızlara.
Karşı yarışıyor.
Karşı.
Hadi bakalım. Son çıkan kazanan arkadaşlar. Like'lar, yorumlar geldiyse videomuz.
Başlasın.
Başlasın.
Evet şimdi çadırımızı açıyoruz. Bakalım çadırın içine hepimiz sığacak mıyız?
Evet.
Açıyoruz.
Sadece mıyız?
Açıyoruz.
Açamıyorum.
Açıyoruz.
Açamıyoruz.
Açamıyoruz.
Ver onu bana.
Açamıyoruz. Arkadaşlar bir şey soracağım. Siz hiç çadırda kaldınız mı?
Kavuşka.
Kaldınız mı çadırda?
100 tane arkadaşlar.
Aslı tut.
Tövbe yarabbim ya
Hazır mısın?
Evet hazırım.
Bir,
Resulallah.
İki ve
üç.
üç.
Helal be.
En güçlü anneler bence arkadaşlar.
Bence de biz kazanacağız Aslı'yla.
Süperman. Bunları birleştireceğim hepsini derin.
Hadi.
Ne birleştireceğim? Ben çıkarmam.
Bak şimdi şöyle yapacaksınız.
Anne bilmiyor mu?
Bakalım anneler mi daha hızlı birleştirecek demirleri yoksa çocuklar mı?
Koş. Kanka Ver.
Çabuk kanka tut kanka. Onlar yapamayacaklar biz yapacağız.
Kanka biz yaptık, biz yaptık ha.
Hayır bizimki yapılıydı bak.
Hayır bak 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 bak.
Hayır, hayır.
Kanka bir dur da şunu bağlı.
Kanka o senin değil. <laughs> değil. O bizimkisi.
Hayır biz hazırladık.
Biz şu an diyor ki bizim evde ne oluyor diyor.
Ne yapıyorsunuz?
Evet. Şimdi tamam burayı biz tamamladık arkadaşlar.
Tamam.
Öbür yere anne öbür yeri biz tamamlayalım.
Yerimi getirin.
Tamam siz tamamlayın.
Hadi.
Hadi bakalım siz.
Parkur.
Tamam biz
Siz tamamlayın.
Arkadaşlar parkur.
tamamlıyoruz.
Dın dın dın.
Arkadaşlar sizi koyayım mı?
Survivor'sın.
Yalnız sizden korkuyorum biliyor musunuz?
Siz.
Siz Aslı'yı ısırmış arkadaşlar.
Anne zaten korkman gerekiyor. Doğru şey yapıyorsun.
Siz kimsiniz arkadaşlar? İsimlerinizi yazın yoruma.
Bismillah. Korkuttu.
Bismillah. Ay.
Anne siz yapsanız daha iyi olacak.
Tamam ver kızları ver hemen kuralım.
Hadi ver.
Allah. Siz run.
Lütfen arkadaşlar.
Yap bakalım.
Siz bu çadırı yapabileceğinize emin misiniz?
Bitti bitti.
Ya biz nasıl neler yapıyoruz?
Buradan hiç öyle gözükmüyor.
Hayır bitti.
Bence de bitti. Evet kızlar, babalar böyle düşünüyor. Bence yanlış düşünüyorlar değil mi? Biz bu çadırı yaparız.
Biz yaparız asıl Aslı teyze.
Yaptık bile. Telekanka.
Yaparız teyzeciğim. Çünkü bizim inanılmaz bir gücümüz var.
Çünkü inanılmaz bir gücümüz var.
Ve sevgimiz de var.
Ve sevgimiz de var.
Error.
Hayatımda çektiğim en eğlenceli çadır videosu olabilirdi.
Ben şöyle gitsem ben tek kişiyim.
Tamam bir dakika daha çadır kurmadan nereye giriyorsun? Derin yahu.
İkinciye takıyorum.
Tamam şimdi ben buradan birleştiriyorum.
Ben de buradan geliyorum.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyım yahu.
Ne yapıyorsun? Ay çıktı.
Evet.
Anne, anne ne yapıyorsun?
İkinciye mi takıyorum?
Ne yapıyorum aşko?
Çekiyorsun kendine doğru.
Bir dakika önce bir tanesini takalım. Şöyle kaldıralım. Tak onu yaslı yere. Tak derin onu tut. Heh.
Ne yapıyorlar?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne yapıyorlar?
Size bir şey söylemeyi unuttuk. Bu çadır aşırı küçük. <laughs> Heh, dur bir dakika.
Bizim. Burası bizim.
Şu an en kritik bölgeye geldik arkadaşlar. Gerçekten çadır mini minnacık.
Nasıl orası?
Çok iyi.
Burada sizi kapatıp gidelim mi?
Popoma, popoma bir şey battı.
Siz bir yakına birbirinizi öpeceksiniz.
Nereye? Bakayım, bakayım. Tamam mı?
Pompişim battı tamam.
İnanmıyorum. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Harika.
Tamam içeriye giriyoruz hepimiz.
Anne bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım aşkım?
Hani süsleyeceğiz ya burayı. Yarısına doğru bölelim. Yarısı kızların yarısı annelerin olsun.
Hello.
Anneciğim zaten bir buçuk metre tam benim boyum kadar çadır.
Hello. Uyandım geldim. Bir uyudum geldim arkadaşlar.
Nereyi süsleyeceğiz?
Hayır yani eşya falan koyacağız ya. Ondan bahsediyorum.
Uyan
Önce bir içeri girelim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Eğer koskocaman çadırda da bir gece istiyorsanız bunu da hepiniz yoruma yazın.
Ormanda mı?
Ne?
Ne? Ormanda ben kalamam.
Ormanda mı?
Nasıl kalacağız?
Uzun zamandır nasıl mı? Biz neler yaptık neler.
Arkadaşlar yılanlar var mıdır?
Hadi giriyoruz.
Var mısınız?
İçine bir, iki, üç.
Ay dalıyor. Annem gidiyor, annem gidiyor.
Hadi kalk. Hoşçakalın. Biz yoğuz.
Dur gel dur.
Ay siz
Ay!
Şu an burada sizin patileri var siz.
Gel kızım bana gel siz.
Çok iyiyiz bu arada.
Sığdınız mı ya? Sığdınız mı?
Ya burası çok dar, çok sıcak.
Biz burada bu kadar kalamayız ki.
Biz kalırız. Biz kalırız.
Vallahi o sizin probleminiz.
O zaman biz de kalırız. Tamam biz de çıkmıyoruz.
Evet.
Biz de inat ettik yani şu an.
Ama
Kesinlikle çıkmıyoruz.
Çıkmıyoruz.
ama kızların yarısı dışarıda.
Ar arka hayır baba o sayılmıyor.
Hayır.
Biz rahatız.
Serdar'cığım lütfen bize artık yiyecek bir şey getirir misiniz?
Açlıktan ölüyoruz.
Acıktınız mı?
Evet.
Evet.
Açız abi açız.
Acız. Serdar abi çok susadım.
Abi.
Evet ya.
İlk önce kek vereyim ben. size.
Verme.
Soru soracağım.
Evet.
Tamam.
Ya.
Kesin biz biliriz.
Çok kolay bir soru.
E tamam.
Sor.
Bir tane köpek var.
Evet.
Adı Bobby.
Evet.
Evet.
Bu bir.
Bu, bu Bobby şu an kaç yaşında? Ama çok yaşlı bir köpek.
Mobi yani dünyanın en yaşlısı falan.
Dört.
Dünyanın en yaşlı köpeği şu an için evet.
Beş.
50.
Altı.
Bak iyi düşünün.
32.
İyi düşünün. iyi düşünün.
32 diyorum ben.
Kızlar, küçükler.
On. On. On altı.
Kim kazandı?
On beş.
Bobby 30 yaşında.
Aa, biz kazandık.
Anneler kazandı keki.
O zaman kekimizi alalım.
Biz yiyeceğiz, siz bakacaksınız.
Kekimizi alalım. Getir getir.
Kek. Serdar abi kek.
Kek kek kek.
Geliyor.
Hayır tamam.
Hayır, hayır, siz, hayır.
Hocam ben ben onlara vereceğim.
Hayır bir dakika. Bir dakika.
Hayır biz kendimiz alırız.
Ay, ay yere değiyor.
Bir dakika hayır hayır.
Hayır, aldım sonuçta.
Aldı aldı.
Sonuçta biz kazandık.
Onun hakkı.
Şimdi hayır yemiyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim. İçecek getirin. Bunun yanına içecek gider. Lütfen içecek getirin.
Lütfen.
Hadi lütfen.
Ne içeceği ya? Siz de çocukları geçtiniz ha.
Ya lütfen.
Yani lütfen. Siz ayağımı çırmalıyor şu an.
Siz hadi kanka biz yiyelim keklerimizi.
Oo mis gibi.
Buyur kanka. Keki.
Hmm, ne kanka.
Hmm, bak bak.
Siz ne yaptı ya?
Hayır.
Ne bu bu sisten çektiğim? Bir dakika anneciğim.
Anne dur kaçmaya çalışıyorum.
Arkadaşlar siz de acıktı bence Aslı yemek.
Tamam içecek için de bir soru geliyor.
Sor.
Hazır mısınız?
Hazırım.
Evet.
Herkes hazır mı?
Hazırım.
Evet.
Bir de bunun kedisini soralım o zaman.
Tamam.
En yaşlı kedi.
Ben korkmaya başladım.
En yaşlı tamam.
En yaşlı kek.
Tamam siz bir şey söyleyin.
Hadi sen.
Ben söyleyebilir miyim? 32. 35.
Babacığım iyi düşün.
Bir dakika. Tamam.
42. 42. Aşağı mı yukarı
Ya
Bir tane
mı?
öyle öyle bir şey yok.
söyleyeceksiniz.
Bir tane hakkınız var.
Bir tane söyleyeceksiniz.
Siz ikiniz karar vereceksiniz.
Söyleyin karar verin.
42 istiyorum ben.
Biz de 52 diyelim kanka.
Kaç?
Kanka çok olur.
52.
52.
Kanka çok olur.
Kızlar kazandı 26.
Ya! 24 diyecektim ya kanka. Ya çok susadım bir yudum.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Hayır.
Siz kek verdiniz mi vermediniz? Onlar da size içecek vermeyecek.
Of ya.
Ya.
İçecekler geldi.
Ya.
Gelsin. Ya.
Oo.
Anneciğim.
Ya bir
Ha.
Çok sıcak burası.
ne olur derin ne olur bir yudum.
Birazcık verin lütfen.
Al iç hadi vazgeçtim.
Ver. al. Ya.
Derin bir yudum derin anneciğim çok susadım.
Tek verseydin.
Ağlayacağım.
Ya.
Ağlayacağım ya şu an çok güzel.
Serdar abi bir yudum su.
Ay siz.
Ay! Git. Git oradan.
Arkadaşlar ben bu videoda sizden ne çektim ya? Siz.
Siz orada uyuyabilecek misiniz?
Ben uyuyacağım ya. Yeter uyuyacağım uyuyacağım.
Ben susuzluktan öleceğim ama.
Uyuyacağım. Bizi. Lütfen yastık.
Gerçekten.
Bir soru daha mı istiyorsun?
Ay soru ve yastık istiyorum şu an.
Evet, evet. Ben
Soru ve yastık.
İsteyelim
Evet.
yastık,
olsun.
Ya siz de çok şey istiyorsunuz ya.
battaniye.
Su istiyoruz.
Battaniye.
Su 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 istiyoruz evet.
Su.
Su.
Evet lütfen Serdar abi.
Battaniye. İlk arkadaşlar bir saniye.
Kolay bir şey sor.
İlk yiyeceklerimizi tamamlayalım sonra eşyalara geçeriz.
Tamam.
Tamam ilk önce suyu verelim o zaman.
Hadi su.
Ne yazık.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Ya şöyle yapalım bu sefer.
Evet.
Evet.
Ben şimdi aklımdan bir sayı tutacağım. Birden ona kadar siz onu bilmeye çalışın. En yakın olan suyu alır.
Ama ama bir şey soracağım.
Tamam.
Ya iyi de biz nereden bilecekler ya arkadaşlar orada?
Bana güveniyor arkadaşlar.
Baba birden ona kadar.
Aynen öyle.
Tamam.
Ben beş.
Benim, benim hislerime güven kanka sen.
Beş.
Ben karar verin.
Beraber karar verin Aslı ve Derin.
Tamam ben sana güveniyorum kanka bu sefer.
Büyük kızlar siz de karar verin.
Biz karar verdik.
Verdiniz mi? Kaç?
Söyleyin.
Bir, beş. Beş.
Biz 8 diyoruz.
Beş aldı. İki de gitti.
Ya, ya, ne olur ya ne
Derin, derin.
Hani senin sekiz
Bu arada arkadaşlar derinde bizim ihtiyacımız yoktu.
Ya kanka Serdar abi 8 değil miydi?
Ben burayı yedek yedekleme yapıyorum.
Harbiden yedekledi he.
Bizim ihtiyacımız yok yani.
Delireceğim. Delireceğim artık.
Ya bir yudum derin bir yudum.
Çok sıcak.
Keşke verseydin.
Ya ya. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Uyuyacak mısınız?
Evet.
Evet.
Soru geliyor.
Gel.
Gelsin.
Türkiye'de kaç tane göl vardır?
Evet. Evet. Ya Serdar nereden buluyorsun bunları?
Beş.
Derin düşün istersen.
Hadi ortak karar verin.
Beraber beraber öğretmen gibi bana parmak kaldırmayın.
Ortak karar verin. Kaç diyorlar? Bunlar kaç diyorsunuz?
Söylemeyeceğim.
Hayır söylemeyin. Büyükler söylesin ilk önce.
1, 2, 3, 87.
İki.
87.
87.
İki diyoruz.
2 mi?
87. Siz?
Hayır pardon göl mü?
Göl.
Şey yetmiş beş.
Ee, gör. Kaç? Kim kaç?
Büyük kızlar kazandı. Anneler kazandı.
Yastık yastık artık uyuyacağız.
Yastık geliyor.
Kaç tane?
Yastıklar geliyor.
Yastık.
Yüzün üzerinde göl var arkadaşlar.
Yüzüm üzerinde.
Evet.
Aa!
He arka. Aa ben şey zannettim.
Harika.
Boğaz zannettim.
Ya ben size dediğim iyi düşünün diye.
Evet. Ah, harika ya. İlk defa.
Ya arkadaşlar.
Kanka sarılıp uyuyalım.
Şu an bu oyunu çok beğendim kızlar.
Ay, ayaklarımı şöyle uzatayım ben. Ay nasıl yorulmuştum bugün.
çok iyi. Abi gerçekten en güzel hediyeyi bence biz kazandık kanka.
Ya ne yapıyorsun anne?
Ne oldu?
Yapmayın.
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsunuz?
Nereye?
Nereye?
Çıkıyor musunuz yoksa?
Meyve suyuna dikkat et.
Vaz mı geçtiniz kızlar?
Çıkıyor musunuz yoksa?
Ay ay çıkmayacağız biz.
Bakayım çıkıyorsunuz çıkıyorsunuz.
Çıkmayacağız anne.
Yarıya yarıya kadar çıktınız zaten.
Aşırı sıcak kanka bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Evet hiç yapmazdım ama ben pes ediyorum çünkü aşırı sıcak dayanamayacağım. Aşırı minik kızlar biz pes ediyoruz kendinize
Galiba ben de pes edeceğim.
Hadi geçin.
iyi bakın.
Dur dur kanka. Seni iterler belki.
Yemediler ya. Ya ne uyardın ne güzel çıkacaktı o.
Niye?
ya!
Kaybedecektin.
Çıkmayacaktım ki. Böyle yapacaktım.
Bak. Tamam tamam arkadaşlar biz çıkıyoruz. Ben çıkıyorum kanka.
Tamam şöyle yapalım, şöyle yapalım. Tamam tamam.
Ha, ha, söyle.
2000 lirayı dördünüz bölüşün.
500 500 mü?
Niye?
Yani bölüşün.
Ama niye biz kazandık?
Alışveriş yapın onunla.
Tamam öyle yapalım mı?
Tamam.
O zaman çık.
Herkes razı mı?
Ben razıyım.
Ben de razıyım.
İyi tamam öyle yapıyoruz. Öyle yapıyoruz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve en son ne yapmayı unutmadık derin?
Bildirimleri aç.
Bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Goodbye.